desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en feralatsı senden esiyor. Sende de seyir diyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende görmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmasını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım. Ekmek kadar mübarek. Su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin. Desem ki, inan bana sevgilim, inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar. Ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum, sen de hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen. Rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden. Bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme. Müsterih ol Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede? Hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm. Seni arıyorum.